Hadi canım.
Çok uykum var ya. Niye böyle oldum ya?
Tamam. Dayan. Dayan.
Çenem uyuşuk, kımıldamıyor bir çeneme, bir şeyler oldu.
Geçecek. Geçecek. Geldik zaten. Geldik şimdi.
Hadi.
Tamam.
Ay. Hadi.
Naci Hoca hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi. Tamam ya.
Tamam geldik, geldik, geldik.
Terliklerim. Nerede terliklerim?
Dur canım.
Eşeğe bastırtma.
Tamam, tamam.
Eşeğe basıyor, oturuyor.
Ha, burada terliklerim burada.
Eşik pis mi ya?
Evet, tamam.
Oh.
Evet, oldu.
Abla iyi misin?
İyi, iyi merak etme.
Naci Hoca mı gelmiş? Ben mi yanlış görüyorum? Abla! Gelmiş. Dönmüş bak.
Hancım sen hadi onu yatır. Sonra sabah yıkanır o.
Ağzım çok kötü kilitlendi ya. Of. Of.
Oh.
Neriman geç sen odana.
Döndünüz demek.
Evet, döndüm artık buralardayım.
Sevindim.
Beklemiyordunuz tabii beni burada görmeyi. Sürpriz oldu size de.
Hayırdır Han? Çok şaşırdın.
E tabii şaşırdık yani. Hadi bir de siz kimseyi eve almıyorsunuz yani.
Neyse. Ben artık gideyim. Merak etme hiçbir şey sen. Yarın geleceğim, konuşacağız.
Tamam, sağ ol her şey için.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben yatayım. İyi geceler.
Ellerini yıka, salonda bekliyorum. Konuşacağız seninle. Nasıl yapabildin ya sen bunu? Ha?
İnan ben de bilmiyorum. Ama inan sadece senin için yaptım. Yoksa beni tanıyorsun. Sence ben böyle bir şey yapabilir miydim? Bu kadar ileri gidebilir miydim?
Yapardın. Daha önce yaptığın gibi.
Ne?
Daha önce de yalan dolan bir mektubu alıp Naci'ye vermedin mi sen? Beni ondan ayırmak için. Ha? Şimdi de alıp götürüp çöpe attın yırtıp. Hadi o zaman çocuktun. Annem beynini yıkamıştı. Şimdi bahanen ne? Ha?
Yok, bir bahanem yok. Ben
Ne ben? Ben ne ben? Ne?
sadece acı çekme istedim.
Sana ne ya? Sana ne? Çekeceksen ben çekeceğim acıyı, yaşayacaksan ben yaşayacağım. Sana ne? Sen artık beni Naci'den koruyacağına dışarıdaki manyaklardan aileni koru. O psikopat manyaklardan, anladın mı beni? Sen artık beni düşünme Han. Sen bizi düşünme. Biz kendimizi düşünürüz. Anladın mı? Çünkü sen bunu ne zaman yapsan hep tam tersi oluyor. Sen artık bizi düşünme.
Söylememiş.